Yarın nişanımız var. Yarın Zöhre ve Yunus Emre'nin burada canlı yayında nişanı var. Nişanın tabii ki vazgeçilmezi, bizim de vazgeçemediğimiz benim canım arkadaşım, Türk Sanat Müziği'nin gerçek solisti Safiye Soyman sizin için burada olacak. En güzel, en hareketli. Dedi ki tam bir nişan yapacağım orada dedi. En hareketli şarkılarla o stüdyoyu dedi ayağa kaldıracağız dedi. İnşallah, İnşallah ondan sonra darısı şu nişanın, darısı Akile'mle Beran'ımın başına.
Amin.
Çünkü Akile'ye nişan sözü verdim. Bunu duyan Beran, Akile'nin annesi Sultan Hanım'ı ziyarete gitti, izleyelim.
Hani Beran çok seviyordu ya. Niye yalnız gönderdi kızımı? Bunun adamlığı, insanlığı bu kadar mı?
Akile'nin annesi Sultan Hanım, kızı kendisini ziyarete geldiğinde böyle söylemişti. Bu sözleri içerleyen Beran, Akile'nin annesinin kapısına gitti.
Geldik bakalım annenin yanına. Hem helallik almaya geldim, hem elini öpmeye geldim.
Beran kaynana adayı Sultan Hanım'ın kapısına bir umut gitti gitmesine ama kapı duvardı.
Annem ben geldim.
Gelme git.
Tam bir kapıyı aç.
Hayır git dedim.
Elini öpeyim en azından.
Beran kapının açılması için dakikalarca dil döktü. Sultan Hanım sonunda kapıyı açtı. Beran'a hiç olmadığı kadar öfkeliydi.
Niye geldin oğlum?
Elini öpmeye geldim anneciğim.
Hayır istemiyorum oğlum.
Elini öpeyim.
Kızımı gönder.
Tamam bak ben güzelce konuşmaya geldim.
Torunum burada rezil oluyor. İstemiyorum, gider misin?
Sen de benim annem gibi yaparsan bak ben yalnızım biliyorsun.
Yalnız kalırsan kal, elimi bile vermeyeceğim ben.
Tamam elini öpeyim en azından.
Hayır vermeyeceğim.
Hadi lütfen.
Kızımı gönder.
Göndermem. Ben onu göndermem.
Göndereceksin. Bak çocuğu burada ağlıyor bak. Gönder.
Ben gayemi de alacağım.
Hayır vermeyeceğim. Ben seni damat olarak istemiyorum.
Kabul edeceksiniz anneciğim zamanla.
Etmeyeceğim.
Elini öpmeye geldim.
Etmeyeceğim oğlum.
Sultan Hanım'ın en çok tepki gösterdiği konulardan biri de Beran'ın Akile'yi ağlatmasıydı.
Ailenin onayını almadan gerçekten karşıma çıkma artık.
Tam tek başıma mı bırakacaksın?
Ben yoruldum.
Nasılsa?
Ya benim kızımı ağlatamazsın ya.
Ben ağlatamam biliyorum.
Televizyonda bizi rezil ettin millete. Ben bu zamana ben kızımı hiç ağlatmadım. Sen kimsin benim kızımı?
Ben ağlatmayacağım.
Kızımı gönder.
Evet. Beran da hangi kapıya gitse kovuluyor. Kıyamam ya.
Ben şaşırdım abla zaten ya.
Anasına gidiyor kapıdan kovuluyor çocuk. Öbür tarafa gidiyor kapıdan kovuluyor. Şu çocuğu bir türlü anlamadılar. Bir ben anlıyorum seni. Bir de Akile anlıyor.
Allah razı olsun Seda abla. Anlıyor ama bazen de beni <coughs> ters diyor. Allah gittim annemin yanına. Dediğim gibi Seda abla kimin kapısına gitsem kovuluyorum. Bir süt annem hariç. Allah muhafaza. Vallahi bir gün ondan da korkuyorum.
Ama işte Akile'nin annesi de haklı.
Vallahi korkuyorum.
Hiçbir anne yavrusunun ağlatılmasını istemez.
Yani abla.
Sultan Hanım ne diyor? Kızımı niye ağlatıyorsun diyor ya. Burada bak onu
Seda abla benim ailem beni hiç ağlatmadı. Ben ne istersen bak büyümüş olayım hala onların gözünde küçük bir bebek gibiydim. Hani bir dediğim iki edilmedi. Hani ne istediysem yaptılar. Hani gözümden yaş akmasına bile müsaade etmediler.
Niye ben bu zamana kadar senin istediğini yapmadım mı? Eksik bir şey mi yaptım?
Hayır sen yaptın bak onun için bir şey demiyorum.
O zaman.
tartışmayın, tartışmayın. Kapının arkasında öyle biri var ki belki de Akile Beran arasındaki her şey değişecek. Bu kapının arkasında, evet Şadımancığım, şu an kapının arkasında öyle bir sürpriz var ki Beran'la Akile'nin arasındaki her şey her an değişebilir. O kapının arkasından kim gelebilir acaba? Olayın tüm seyrini değiştirebilecek. Bu olaya belki de artık tamam, yeter, bu çocukların sevgisine inandık, evlenmelerine onay veriyoruz diyecek. Belki de hayır, biz Akile'yi istemiyoruz ya da biz Beran'ı istemiyoruz. O kapının arkasında Akile ile Beran'ın kaderini değiştirecek kişi mi var acaba? Kim? Ne dediniz? Ah sen mikrofonu al tatlım.
Olabilir mi? Annesi.
Kimin?
Beran'ın.
Esin?
Beran'ın babası geldi diye düşünüyorum.
Emel'cim?
Beran'ın abisi olabilir.
Ayşe'cim? Kapının arkasında kim var?
Akile'nin annesi gelmiş olabilir. Beran'a elini vermemişti. Belki onun için gelmiş olabilir.
Yılmaz abim?
Bence Akile'nin babası geldi. Çünkü bayağı ona destek veriyordu. İnşallah tahminim doğrudur.
Safiyeciğim.
Bence de Akile'nin babası geldi. Bunlar burada evlensin, onay veriyorum deyip olayı bitirip mutluluğa erecekler.
Kapının arkasında kim var Şadıman?
Beran'ın babası geldi. Oğluna acıdığı için.
Hülya'cığım.
Gönlüm çok istiyor ki Beran'ın annesi gelmiş olsun, şu problemi tamamen halledelim. Bu çocukları yuvalarına yollayalım.
Sultan.
Bence Akile'nin babası geldi Seda Hanım. Dayanamadı artık, geldi. Her şeyi o üstlenecek gibi geliyor bana.
Makbule.
Tek isteğimiz babası gelsin de son bulsun artık, çözülsün yani.
Peki o zaman. Kapının arkasındaki kişi olayın kaderini değiştirebilir. Kapı açılsın.
Baba!
Tamam, biraz sakin olun. Hayatım. Tamam bak rahatsız ediyorsun. Hayatım. Hayatım. Tamam.
Tamam baba.
Tamam tamam babam. Tamam babam. Tamam. Tamam.
Sakin ol.
Ay canım benim, canım benim, canım.
Tamam gelin hadi.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla hey. Cebinde yok parası, laftadır hep kızması, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam bey. Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, Allah büyük babam hey. Ağlama açar babam, ağlama güzel babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, Allah büyük babam hey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük hey. Ah bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, bir çare beli bükük hey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş. Bir lokma ekmek için kimseye eğilmemiş, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama mazlum babam hey. Ağlaman açar babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, Allah büyük babam.
Ver elini öpeyim.
Murat, Murat, Murat bir dışarı çık. Murat bir dışarı çık annem. Çık annem, çık. Oğlum bir çık, hadi.
Gel öpeyim elini.
Olmaz.
Öpeyim elini.
Hayır.
Akile'nin babası Murat Bey stüdyomuzda. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ne tatlısınız, ne güzel sevdiniz kızınızı.
Benim her şey.
Saçlarını okşadınız, ellerini öptünüz.
Rahmetli anamın ismi. Bir oğlum bir kızım var. Biri Nuri, biri Akile.
Maşallah, Allah bağışlasın. Ay nasıl seviyor bak.
Tamam.
Akile de öyle ama gördünüz değil mi? Akile babana düşkünsün sen.
Hem de çok Seda abla.
Belli, belli.
Birbirinden ayrılmazlar Seda abla.
O da... He?
Ayrılmazlar onlar.
O benim her şeyim Seda abla.
Helal olsun. Ben seviyorum. Anasını babasına düşkün insanı seviyorum.
Ya annemi de seviyorum ama babam benim için bir bambaşka. Yani babam bir şey olursa ben biterim.
Kızlar babaya daha düşkündür. Yağmur niye hep babam diye sesleniyor? Havva Nur nasıl babam da babam diyor. Kızlar babaya. Zöhre sen de ağladın çok.
Ben çok özledim babamı.
Bir bağlansa bir sesini duysak ya.
9 ay oldu. Aynen. Çok özledim. O yüzden.
Çok ağladı babası, anası.
Yani konuşuyoruz ama yanında olmak çok farklı. Ona sarılmak, elini öpmek çok farklı.
Değil mi?
Ben Beran'a bakayım, tamam mı?
Murat Bey, ne yapacağız bu Akile ile Beran'ı?
Valla ben kızımı almaya geldim.
Neden? Vermem.
Ama Beran'a güvendik. Evleneceğiz, evleneceğiz dedi. Hani olmadı.
Mustafa'm, Murat Bey'in mikrofonunda sorun var mı? Yok, tamam. Ama problem Beran'dan çıkmıyor. <clears throat> Beran'ın suçu yok. Temiz çocuk o. İyi çocuk.
Ben hep suçluyum zaten Seda abla. Kimin şeyine gittiğimde herkes kovuluyor.
Ya tamam herkes güzel olur be ama
Ben suçluyum.
İyi çocuk.
<clears throat> dedi ben güvendim Beran, tamam evlenin dedim. Onayı da verdik ama böyle olmaz ne zaman oldu ya? Kendim rahatsızım ben.
Yeter artık diyorsun, kızımı alıp götüreyim diyorsun.
Evet. Evet.
Ben göndermiyorum Seda abla.
Ben de göndermem.
Evlenecekse evlensinler ya.
Ben göndermiyorum.
Ben de göndermem.
Evleneceğim.
Göndermek yok.
Ailem benim ailem zaten yanımda olsa benim zaten şu anki durumdan biraz olsa etkilenir, ararlar. Ben nereye kadar böyle kalacağım Seda abla?
Biraz şu kapıdan annen girecek gibi düşündün mü hiç?
Ben babam geldi sandım Seda abla.
Ha.
Ben böyle arada kaldım işte Seda abla. Bir yandan sevdiğim babam, bir yandan sevdiğim adam. Anneme gitti belki güzel bir şey haberle bir şeyle döner dedim. Ben de burada görünce...
Kendi annemin yanına gittim, oradan kovuldum. Manisa'ya gittim, oradan da kovuldum. Kimin kalbine hani iyi görüneyim, iyi davranayım dedikçe sırtımda hançerler eksilmiyor Seda abla.
Biliyorum.
Kime güvendiysem, kime abi dediysem, kime kardeş dediysem sırtımda tek tek delik açıldı. Şu yaşıma kadar tek güvencem Akile'dir. Başka güvencem kalmadı benim. Babam orada kendi keyiflerinde, annem kendi keyfinde. Bir evlat ol burada,
Evet. Maalesef.
bir evlat olarak görseydi beni, şu an eğer izliyordur. Ben annem izlemiyor değil, izliyor.
Baban gelseydi şu kapıdan, senin baban girseydi ne yapardın?
Tamam. Kurban oldum. Beran. Tamam. Şşt. Tamam. Beran. Beran. Tamam.
Babam için canımı veririm. Seda abla oradan gelsin.
Tamam. Bak babam da burada. Sadece benim babam değil, senin de baban. İkna olacak, babam da ikna edeceğiz. Herkesi ikna edeceğiz.
Gülüm kimin yanına gittiysem kovuluyorum.
Ben gitmeyeceğim, ben senin yanındayım. Babam beni almaya gelse de ben gitmeyeceğim.
Yarın bir gün annen tut ki aradı. Ne yapacaksın? Hı?
Gitmeyeceğim.
Güvenemiyorum işte. Yapamıyorum.
Gidemem. Gitmiş olsaydım ben şimdi zaten çoktan giderdim.
Doğru.
Ben seni bırakıp gidemem ki.
Gitmez. Gitmez.
İşte korkum var Seda abla, korkum var.
Siz bakmayın. Akile'nin estirdiğine bakmayın siz. Gitmez. Beran'ı bırakıp gitmez o.
Korkum var, tamam gitmeyeceğini ben biliyorum. Ama o korku bak ben ona kaç defa anlattım.
Seda abla ben bırakıp gidemem.
Gitmez. O seni çok seviyor.
Bak biz o kadar zorluklar yaşadık, bir sürü mücadele verdik. Bunların hani hepsini biz sadece ikimiz yaptık.
Gitmez. Tanıyorum ve biliyorum.
Zor günümüzde kimse yanımızda yoktu.
Biliyorum.
Ben iyi günü bulunca Beran'ı reddedip de gidemem.
Gel şöyle. Gel otur, yanıma otur.
Gitmez. Otur, otur. Murat Bey.
Babam da bunu görecek, inanacak yani.
Evet.
Gördün bak kızın diyor ki ben seni bırakıp bir yere gitmem diyor.
O zaman evlensinler.
Bence de.
Evleneceğiz. Ama öyle ama böyle
Bence de.
Sen de artık hani bir şekilde ona yanmaya bak.
evleneceğiz.
Sevenlerin önüne geçmek istemem.
Gülüm bak dedim ki
Ne yapalım artık, bir tarafın onayı var. Hafif hafif nişandan başlayalım.
gidiyorum kapıdan kapıya dolaşıyorum.
Kınayı yaptık zaten. Nişan yapalım.
Kapıdan kapıya dolaştığım halde kapıdan kapıdan atılıyorum.
Ah ben sana kıyamam, ablan var burada be.
Sen abladan öte annesin. Vallahi da annesin, billahi da annesin.
Hepinize, hepiniz için öyleyim.
Ama benim için bambaşkasın abla.
Canımsın canım. Ya evet.
Vallahi da billahi öyle. Ben kime şey yapmak size abla dedim, anne diyorum. Yeri geldiğinde çünkü siz gerçekten 10 numara annesiniz. Yemin ediyorum sizin o güzel kalbiniz var ya.
Allah razı olsun.
Pırıl pırıl yemin ediyorum.
Ay siz öylesiniz ya. Siz öylesiniz. Ben de burada sizi evlendireyim diye uğraşıyorum.
İyisin değil mi?
Mutlu yuvanız olsun. Yuvanızı bilin. Bu çocuklar evlenmek istiyorlar. O yüzden buradalar. Uğraşıyoruz.
Seda abla benim babam ta oralardan hep yer kalktı geldi, zorluklarla geldi buraya. İnşallah yani diyorum tek dileğim hani Beran'ın ailesi de yumuşar.
Benim ailem yumuşamaz. Benim ailem benim anam babam değil.
Hayır bu şekilde konuşmayacağım. Ben sen bunun konuşmasını bak yaptım.
Ne dedin Safiye? Mikrofona söyle bebeğim.
Benim ailemin kalbi güzel olsaydı bu zamana kadar olmazdı.
Her şeye rağmen yine öyle söylemesin. Babası zaten Beran'a karşı bir şeyi yok ki, hayır yok ki.
Ben babamdan yana değilim ki. Ben babamın bir şey dediğim yok. Babam gelsin ben babamla omuz omuza her yere savaşırım ben babam.
Babanın da artık tamam artık
Babam arkamda dursaydı burada en azından çıkıp televizyona bağlansaydı deseydi oğlum sonuna kadar arkandayım. Kim ne yaparsa yapsın dese ben yine savaşırım.
sen bir de babanın yanına git.
Babasının yanına gitsin.
Ben babam, abla bundan sonra kimsenin kapısına gitmem.
Babası hayır demiyor.
Onu geçin. <clears throat> Ben kapıdan kovulmaktan yoruldum.
Onay vermiyor.
Sadece bir dakika durun.
Şu kalbim gidiyor.
Akile, baban kalbinden dolayı rahatsız, dışarı alalım.
Evet abla. Tamam.
Gir koluna babanın, çıkar dışarıya.
Baba gel.
Canım benim ya. Kızımı almaya geldim dedi. Ama göndermeyeceğiz tabii. Göndermek yok. Öyle bir şey yok. Buraya evlenmek için geldiler. Benim güvencem ve bizim ekibimizin global yapım güvencesindeler bu çocuklar. Merak etmesin. Kimsenin ailesi merak etmesin. Onlar bizim yanımızda, biz bu işi düzeltene kadar bekleyecekler. Bekliyorlar da zaten. Efendim Safiyeciğim, yarım kaldı.
Seda Hanım, şimdi gördüğümüz kadarıyla kız babaları asla kızlarına kıyamıyorlar.